Komiser değil mi lan bu? Silahınızı alabilir miyim?
Mesut. Mesut yapma.
Sana ilk gün dedim. Seni de sülaleni de bitiririm dedim. Neyini anlamadın?
Abi dur yapma.
Karışmayın siz.
Şu manyağı durdurun.
Abi, abi yapma gözünü seveyim. Bu adama değmez.
Sen bunu hak ettin Seyit. Kardeşlerime dokunmayacaktın.
Abi yapma. Bitti işte. Alalım gidelim.
Siz buradan çıkıyorsunuz şimdi. Buraya da hiç gelmediniz.
Geldik abi geldik. Buradayız işte. Sen bu yanlışı yaparsan sadece senin yanlışın olmaz. Her seferinde birimizin canı yanıyor. Böyle olmasına gerek yok. Ne olur abi yapma. Sağ ol abi.
Bak anlıyorum.
Ya yine mi Mesut ya? Ya yine mi ya? Herkes ne diyor sana, sen ne yapıyorsun? Ya bir başına halledeceğim diye taktın yani. Daha ne yapmak gerekiyor? Senin akıllanman için ne yapmamız gerekiyor? Bir söyle bana ne olur ya.
Bitti.
Ne bitti?
Selin bitti.
Ne bitti? Ne? Bırak bırak ne bitti?
Yemin ederim bitti. Bu sondu. Seyit bitti, kapandı. Geçti.
Geçti. Gerçekten mi?
Evet.
Mesut söz mü?
Söz canım, söz.
Of, çok şükür. Sen iyisin değil mi? Yani bir şey olmadı. Yaralanma falan ha?
Yok canım, olmadı.
Ya aklım çıktı, aklım çıktı.
Mazlum. Bunu almak lazım içeriden.
Başak sağlık raporu için uğraşıyor. Yani olmadı cezai ehliyet meselesini zorlayacak.
İlk duruşmaya kadar kalkmaması lazım. Kalkıyorsa da her gün gidip yoklamak lazım.
Gideriz, gideriz tabii.
Sahipsiz bırakmayalım.
Sen kimi sahipsiz bıraktın ki bugüne kadar ha? Canım.